Dikkat çeken fiyatlama nerede? Bitcoin cephesinde, kriptolarda hareketlilik var. Bitcoin'de rekor seviyeleri takip ediyoruz. 117 bin seviyesiyle bu seviyenin aslında aşılmasıyla, ki ben yayındayken bir tık daha üstüne çıkmış 118 bin, yayın öncesi 117 binde bıraktığım Bitcoin an itibariyle 118 bin doların üzerinde işlem görüyor ve rekor seviyelerden işlem görüyor. 118.252 dolardan işlem görüyor Bitcoin. Son 6 ayda, yani yılbaşından bu yana da %20'nin üzerinde değer kazandı. An itibariyle %4'lük primle seyrediyor. Tabii burada şu soru özellikle merak uyandırıyor. 120 bin dolar aşılacak mı ve bunun üzerinde bir kalıcılık söz konusu olur mu? Yatırımcıların özellikle riskli varlıklara yönelmesi, kısa pozisyonlarını kapatması ile birlikte de zirve seviyeler görüldü. Hemen genel tabloya da bakalım. Birazdan konuğumuza da döneceğiz. Bugün ne olur, nereler test edilir sorusuna yanıt arayacağız. Tablonun geneline baktığımızda da altcoin'lerde de değerli izleyenler yükseliş ivmesi ön plana çıkıyor. Dogecoin %10'un üzerinde primli, Ripple %3.61'lik yükselişle işlem görüyor. Ethereum ise 3000 seviyesinde ve %6.74'lük bir yükselişi takip ediyoruz. 3000 dolardan işlem görüyor. Bitcoin'de de rekor seviyeler ön plana çıkıyor. Tabii burada özellikle Trump'ın dünkü açıklamaları da önemliydi. Trump'ın açıklamaları öncesinde zaten ivme kazanmıştı ve Trump'ın açıklamalarıyla birlikte bir rekor daha geldi. Peki Trump dün ne dedi? Hemen onu da bir hatırlatalım. Dünkü tweetini hemen ekrana getireceğiz. Trump'ın sosyal medya paylaşımı ekranlarınıza yansıyor. Teknoloji hisseleri, sanayi hisseleri ve Nasdaq tüm zamanların rekorunu kırdı diyor. Dünkü o rekorların ardından gelen tweet bu. Kripto tavan yaptı. Nvidia Trump'ın tarifelerinden bu yana %47 yükseldi ve Amerika 100 milyarlarca dolarlık gümrük vergisi topluyor. Ülke artık geri döndü diyor Trump. Büyük bir başarı. Fed bu gücü yansıtmak için faizi hızla düşürmeli. Amerika listenin en tepesinde olmalı. Enflasyon yok diyor Trump. İşte tüm bu açıklamaların ardından da yine Bitcoin'de bir ivme kazancını takip ettik. Rekor kırdı ve rekor kırmaya devam ediyor. Nereye kadar gidebilir? Devrim Danyal bizlere eşlik edecek. Blockchain ve Kripto Para Akademi kurucusu Devrim Danyal bizlerle olacak.
Info Yatırım açılış öncesi programını sunar.
Devrim Danyal bizlerle birlikte. Devrim Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Şafak Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Bugün de sizin belirtmiş olduğunuz gibi Bitcoin'in rekoru şerefine yeşil tişörtümü giydim, öyle çıktım karşınıza.
Bakalım nereye kadar götürecek, aslında destekleyebilir bu tişört Bitcoin'i. Yani 120 bin dolardan çok uzak değil. Aşılır mı? Aşılsa bunun üzerinde bir kalıcılık sağlanabilir mi? Hem teknik hem temel açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sevgili Şafak Hanım, 105-110 bin dolar arasına banda sıkışmış olan Bitcoin 110 bin doları aşar mı derken şu anda yine belirtmiş olduğunuz gibi 120 bin dolarları konuşur hale gelmeye başladı. Dün akşamdan bu sabaha kadar çok ciddi anlamda birbiri ardına en yüksek seviyeler geldi. Öncelikle 112 bin seviyesi açıldı. Sonrasında Bitcoin durdurulamıyordu diyebileceğimiz doğrultuda 114, 15, 16, 17, 18'i 118 bin doları geçmiş oldu ve şu anda en yüksek görmüş olduğu rakam, en azından benim en yüksek görmüş olduğum rakam 118.386 dolar seviyesine kadar gelmiş oldu. Bu tabii ki belirtmiş olduğunuz gibi 2024 senesindeki Trump'ın özellikle söylemlerinin pratikte hayata geçmesinden dolayı olduğunu düşünüyoruz ve görüyoruz. Dün tweet'i üzerine bu kadar artışın gerçekleşiyor olması da bunu pratikte de hayata geçirmesi ve ardından özellikle kurumlar dahil olmak üzere devletin bunu destekler halde olması karşımıza çıkıyor. Tabii Bitcoin merkeziyetsiz bir yapıya sahip ama Amerika Birleşik Devletleri bunu oldukça sahiplendi ve Trump'ın başkanlığında ciddi anlamda destek veriyor. Ama sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, özellikle bu hafta içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin de ciddi anlamda 2022'den bu yana desteklediği ve regüle etmiş olduğu bu kripto varlık ekosistemi içerisinde artık büyük oyuncular da, büyük havayolu şirketleri de işin içine girmeye başladı ve kurumlar işin içine girdikçe tabii ki çok daha yüksek meblağlarda alımlar yapılıyor. Çok ciddi anlamda buna yatırımlar gerçekleştiriliyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin ETF'lerinin çok büyük artı değerleri olduğunu görüyoruz ve önümüzdeki dönemlerde de bunun sadece Bitcoin ile değil, belki sevgili izleyicilerimizin bize en çok merak ettikleri altcoin'lerde durum ne olacak diye sorgulayabilirler. Orada da bir ETF yazı olacak. Yaz diyoruz. Burası çok önemli. Geçtiğimiz 15-16 sene boyunca kripto varlık ekosistemindeki denge de bozulmuş oldu. Bir ilk yaşanıyor bu tarafta da. Hiçbir zaman yaz aylarında böyle yüksek rekorlara gidildiği ya da bir durgunluk döneminin olmadığı bir yapı olmamıştı. İlk defa bu ivmeyi de burada karşımızda görür haldeyiz. Şöyle kabaca birazcık rakamlara değinecek olursak sadece 2 gün içerisinde 3.3 trilyon dolardan piyasa şu anda 3.7 trilyon dolar civarına erişmeye başladı. Yani 400 milyar dolarlık bir artış var. İlk iki coin olarak da Bitcoin sadece bir hafta içerisinde %8 değer kazandı ve piyasa değeri 2 trilyon 350 milyar dolar, Ethereum ise 3000 dolar sınırını geçmiş oldu ve bir haftalık %18'lik yükselişiyle birlikte şu anda 365 milyar dolar seviyesinde diyebiliriz. Dominanslara baktığımızda da Bitcoin'in %65, Ethereum'un da %10'luk bir seviyede olduğunu görüyoruz dominansın. Tabii ki diğer altcoin'ler için bu dominansın düşmesi bekleniyor diyebiliriz sevgili Şafak Hanım, yüzler gülüyor.
Evet. Çok teşekkürler Devrim Danyal. Takip edeceğiz. Görüşlerinize yine başvurabilmek dileğiyle diyelim.
Sağ ol.
Kolaylıklar diliyoruz Devrim Danyal'a. Şimdi devam edelim.